Peki, görüyorum.
Hmm. Evet. Görüyorum.
Maşallah senin de görmediğin şey yok. Her şeyi görüyorsun zaten. Cin gibi.
Evet. Yani bu gece beni yenmek için ne kadar hevesli olduğunu da görüyorum. Ama hayal kırıklığı sana çok yakışacak.
<laughs> Ya şunun gerçek parasını oynasak kim bilir ne diyeceksiniz birbirinize.
Orhancığım hayatta her şey para değildir. Yani bu fişlerin hepsi bağış şampiyonluğunu belirleyecek. E bağışlar S M hastalarına. Yani hırsıma değer. E var mısın yok musun? Bak şimdi yani benim aldığım risk daha yüksek.
Oo, acayip. Ama şöyle bir şey var biliyorsun. Hayatta daha fazla risk alırsan daha çok kazanırsın diye bir şey benim bildiğim kadarıyla yok. Var mı?
Onu bilemiyorum doktor ama aşkta kaybedersen oyunda kazanırsın diye bir şey var.
Ay, kıyamam. Kıyamam doktoruma. Aa, doktor. Peki sen şimdi bu kadınların gerçek hislerini, gerçek düşüncelerini anlamakta, sezmekte uzmansın. Bir teorim var da e, onaylarsan sevinirim. Eğer bir kadın mutluysa, huzurluysa, bir derdi yoksa zaten hiçbir şey onları rahatsız etmez. Ama bir minik böyle bir mutsuzlukları, rahatsızlıkları varsa başlarlar, küpeler sallanır, dudaklar büzüşür. Ha? Ha? Ne diyorsun?
Allah Allah. E tamam hadi boş muhabbeti bırakın. Var mısın yok musun?
Evet. Artırıyorum.
Hmm.
Hadi bakalım.
Böyle.
Oo. O zaman pekala.
İpek hocam, e, acilde bir hastanız var. Altı yaşında, Can Öğün. Annesi Mehtap Öğün.
Tamam tanıyorum. Nedir sorun? Hepsini sürüyorum efendim.
Oo.
E, kanlı ishalle geldi. Hemodinamik olarak stabil. Denge sorunu var biraz. Aile ısrarla sizi görmek istiyor. Biz de gerek olmadığını söyledik.
Ee, gastroenterite bağlı su kaybı vardır. Hemen acilde intravenöz sıvı tedavisi düzenleyin. Sonra servise çekeriz.
Tamam.
Beyin tomografisi çekildi mi?
Hayır, ishali var diye gerek duyulmadı.
Kalp ritmi nasıl?
Stabil.
Pardon Ateş Beyciğim ama bu tıp fakültesi üçüncü sınıf gastroenterit vakası. Yani oyunu bırakmıyorum. Sen şimdi hemen git söylediklerimi yapın. Ondan sonra ailesine işim biter bitmez mutlaka geleceğimi söyle.
Tamam.
Hadi var mısın yok musun?
Yok mu?
Hı.
Pas.
Pas.
Pas. Siz kazandınız hanımefendi.
İşte blöf diye ben buna derim. Böyle kadınlar hakkında ahkam keseceğine kendini biraz oyuna verseydin Ateş.
Pırlantaların gö gözlerimi kamaştırdı, gözlerimi aldı, dikkatimi de aldı. Ben biraz hava alacağım.
Parmağımı takip et bakalım. Bir daha.
İpek Hanım ne zaman gelecek? Bu nasıl hastane? Doktor yok resmen.
Ee, hastanenin özel bir gecesi varmış sanırım. Meşgul dediler ama.
Evet. Hastanenin özel bir bağış gecesi var bu akşam. Tut bakalım bastonu. Bir daha.
Nesi var? Nesi var? Ne oluyor?
Tamam dur, sakin ol, sakin ol.
Ne oluyor?
Anlatacak elbet.
Beyin kasların kontrolünü kaybediyor.
Ne?
Açık diyebileceğim başka bir şey yok henüz.
D- düzelecek ama değil mi? Yani yarın evimize gidebileceğiz değil mi?
Ekibim sorularınızı yanıtlayacak.
İshal yüzünden su kaybı oldu demişlerdi.
Dediğim gibi, ekibim daha sonra yanıtlayacak sorularınızı.
Ben soru sorabilir miyim peki? Ama yalan istemiyorum. Büyükler çocuklardan daha çok yalan söylüyor.
Doğru.
İki sorum var. Önce zor olanı mı sorayım, kolay olanı mı?
Kolay. Zor.
Balıklar da boğulur mu?
Hayır. Kolay olan?
Yarın okula gidebilecek miyim?
Hayır.
Oley be!
Çak bakalım.
Canım.
Karıncam değil mi?
Evet, çok dalış yaptım. Hatta bir keresinde bir köpek balığıyla burun buruna geldim.
Aa, gerçekten mi? Ne yaptın?
Ya aramızda on on beş metre vardı. Gel dedim, gel. Yaklaştı, yaklaştı, yaklaştı. <laughs> Korktu, kabul et.
<laughs> Çok fenasın.
<laughs>
Gitmedin mi sen? He? Eski kız arkadaşıyla kavga ettin, kızı ağlattın. Peşinden gidersin zannediyordum. Niye gitmedin?
Şaka yapıyor yani. Biz böyle şakalaşırız hep.
Şakası mı var canım? Kızcağızı bulaşıcı hastalığın olduğunu söylememişsin. Saçının peruk olduğundan haberi yok. Bir de şimdi ilaçların yan etkisi her tarafında sihir çıkacak sağında solunda. İyice korku filmine dönecek ortalık yani. Ayıptır ya. Git, git kızın peşinden.
Sonra görüşürüz.
Ee,
Görüşürüz.
ne oluyor hocam?
Ne ne oluyor? Hadi Mavi Kod, acil vaka. İşimiz var.
Mavi Kod, acil vaka var. Hepsi iki kelime hocam. Niye kızın yanında böyle söylemediniz?
Olmaz şimdi aklın kızda kalır da. Boş ver, işe konsantre olmanı istiyorum, tamam? Hadi topla olay yeri incelemeyi, bekliyorum sizi. Çabuk.
Bu kadar acil olan ne hocam?
İki vaka, aynı semptomlar. Birisi altı yaşında, diğeri yetmiş yaşında. Evet, yaşlılarla çocukların ortak noktaları nelerdir?
Ee, pardon hocam, bölüyorum ama... Bu acildeki çocuk İpek Hanım'ın hastası değil mi? Yani ona sormadan müdahale etmemiz doğru mu? Bilemedim ben.
Hocam bu arada hayırlı olsun. Özgür iradenizle aldığınız ilk vaka.
Sizin bir yorumunuz var mı Zeyno Hocam?
Bu yetmiş yaşındaki hasta kim?
Hanımlar, beyler, parti bitti. Az laf, çok iş. Saksı zamanı. Saksıları alıyoruz, partiden buraya getiriyoruz, çalıştırıyoruz. Yaşlılarla çocuklar arasındaki ortak noktalar nelerdir? Oturmak yok, ayağa. Sabaha kadar herkes ayakta. Haydi.
Ee, bağışıklık sistemleri kuvvetli değildir. Listeriye olabilir.
Baktırdım değil, başka.
Lösemi hem çocuklarda hem yaşlılarda gözükür.
Astım da.
Hayır, hayır.
Diyabet.
Hayır, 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 hayır. Haydi. Yaşlılarla çocukların ortak noktaları nelerdir? Altı yaşında bir çocukla yetmiş yaşında birinin orta yaşlı birinden daha fazla ortak noktası var. Çok garip değil mi? Yaşam döngüsü işte. Her şey hop başa dönüyor. Gelsin. Ortak noktalar.
Çocukta böbrek yetmezliği yok.
Olacak.
Olacak mı? Olacak derken nasıl yani?
Basit bir karın ağrısı şikayetiyle geldiği yazıyor. Bu yetmiş yaşındaki hastanın dosyası var mı?
Bu arada İpek Hoca bunun gastroenteritten daha ciddi bir durum olduğuna katılıyor mu? Haberi var mı?
Sence he? Öyle olmasaydı vaka benim olur muydu?
Ee, hocam, aynı semptomları gösteren iki hasta ama ortak olmayan beş diğer semptom var.
Son bir semptom daha var. Siz tıp fakültesinde eks olma dersini görmüştünüz değil mi? Son semptomumuz ölüm. Ölüm. Biz bir şey yapamazsak sabaha kadar bu çocuk ölecek.
Çocuğun ishalinde biraz kan var diye mi ölecek hocam? Ayrıca daha ciddi bir durum olsaydı İpek hocamız müdahale ederdi zaten.
Kolonoskopi. Kolonoskopi yapın.
Büyük ihtimalle gıda zehirlenmesi olan altı yaşındaki bir çocuğa mı hocam?
Soru cevap oynamıyoruz. Kolonoskopi yapın. Eğer kolonoskopi yaparken mor renkte papüllere rastlarsanız bir parça kesin kavanoza koyun, bana getirin. Erdheim Chester. Tanı bu. Bakalım bulgular tanıya uyacak mı? Göreceğiz. Chester.
Chester mı? Hocam, <laughs> bakın dünya çapında nadirin de nadiri bir hastalık bu. Yani binde bir ihtimal bile vermiyorum, imkansız.
Aklın fikrin o hatunda kaldı değil mi? Hı? Nadirin de nadiri, binde bir yaşayabileceğiniz bir gece vaat ediyorum size.
Bir şeyler yapamazsak sabaha kadar bu çocuk ölecek. Bu çocuğu kurtarmamız lazım. Kolonoskopi. Hadi bakalım. Hadi. Seher. Başa dön.